Sayılar. Rusça'da sayılar her dilde olduğu gibi otantik bir durum. Yani olduğu gibi ezberlemeniz gerekiyor. Tabii kendi içerisinde sayıların bir uyumu var. Yani bazıları bazılarından türüyor. Ama genel olarak sadece ezberlemeniz gerekiyor. Günlük konuşmada çok fazla kullanılır sayılar her dilde olduğu gibi. Один bir demek. Один. Два, iki. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. 11, одиннадцать, одиннадцать, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Gördüğünüz gibi 11'den 19'a kadar sayıları oluşturduğumuzda buradaki sayıların yani один, двa'nın önüne надцать koyuyoruz. Надцать. Böylelikle 19'a kadar sayılar oluşmuş oluyor. 20 artık farklı şeyden başlıyor. Двадцать. Тридцать, 30, сорок istisna 40 yani farklı bir isim сорок. Пятьдесят, шестьдесят, 70, 80, 90, 90, 90. Artık yüzlük birimlerden başlıyoruz. 100, 200, 300, 400, 400, 500, 600, 700, 800, 900, тысяча. 1000 demek. Şimdi arkadaşlar rakamları birbirine bağlayalım. Örneğin 455 diyeceğiz. Türkçe'de nasıl diyorsak, nasıl söylüyorsak Rusça için de aynı kural geçerli. Yani önce 400 diyeceğiz, sonra 50 diyeceğiz, sonra da 6 diyeceğiz. 456, 456 veya 46, 47 diyelim. 47, 47. 333 diyelim. 333. 1999 diyelim. 1999. 1999.